İyi günler anne ve anne adayları. Bugün hamilelikte demir kullanımını konuşacağız. Demiri nereden alırız? En çok ette bulunur. Ama günde 30 kilo et yeseniz bile hamilelikte bu demiri bütün miktarını almanız mümkün değildir. Çünkü emilimi azalmıştır bağırsaklardan. O zaman ne yapmamız lazım? Hamilelikte demir almamız. Sadece bundan mı? Değil. Hamilelikte vücuttaki sıvı miktarı artar. Tıpkı bir bardaktaki bir küp şeker yerine iki bardaktaki bir küp şeker gibi kan içindeki eritrositler yani al yuvarlarımız seyredir. Dolayısıyla dilüsyonel bir anemi yani kansızlık olur. Hem bu kansızlık nedeniyle anne adayımız halsizlik, yorgunluk ve kırılganlık ve bağışıklık sistemi düşer yani azalır. Tüm bunları engellemek için ve besinlerden de yeterince alamayacağımız için gebelik boyunca demir takviyesi Dünya Sağlık Örgütü'nün önerisiyle tavsiye edilmektedir. İyi günler.